Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sivilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün muhteşem Kara Sevda dizisinden olan fotolarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.